Bir narsistle ilişki içinde olmak incitici olacaktır, evet, ve aynı zamanda senin objektif düşünce biçimini yerle bir eder. Yanlış algılara kapılarak sağlıklı olmayan düşünce tarzlarını benimsersin. Bu hale gelmen için narsist elinden geleni yapabilir. Kendini sürekli şüphe içinde görürsen, sen kendini suçlarsan ve elbette kendini güzel bir kafa karışıklığı içinde bulursan, hayatındaki kötü niyetli bir narsist tarafından körüklenen düşünce hatalarının kurbanı olabilirsin. Sık sık söylediğimiz gibi narsist insan istediğini elde edebilmek için yapamayacağı şey yoktur ve seni de sokmayacağı bataklık yok. Bu sebeple böyle bir insanla ilişki içinde olman senin için manipüle edilmen kaçınılmaz bir durumdur. Bilişsel çarpıtma da manipüle örneklerinden biri olur ve bu ilişki içinde bu çarpıtmalara maruz kalmaman çok zor bir ihtimal. Peki bilişsel çarpıtma nedir? Psikoloji alanında bilişsel çarpıtmalar şeklinde ifade edilen kavram, bireyin deneyimlerini yorumlarken ve karar alırken sistematik bir şekilde mantığa aykırı bir düşünce yapısını takip etmesi anlamına gelir. Bilişsel çarpıtmanın tanımı bu şekilde. Diğer bir deyişle bilişsel çarpıtmalar gerçeği görmenin ve düşünmenin çarpıtılmış halleridir. Her zaman olumsuzdurlar ve çoğunlukla otomatik olarak gerçekleşirler. Bu hata sistemini takip edip kendi olumsuz bakış açına destek oluşturduğunda gerçek hayatta gördüğün durumları da abartacaksın demektir. Bir narsistle uğraşan insanın bu tür sorunlarla da uğraşması şaşırtıcı değil elbette. Bir narsistle uğraşıyorsan zaten ihtiyaçların büyük olasılıkla göz ardı edilir, sürekli eleştiri yersin, sürekli yanlış düşündüğüne dair yorumlar, direktifler alırsın ve sınırların da sürekli zorlanır. Mevcut bulunduğun dünyanı olduğu gibi görmekte zorlanabilirsin. Çünkü sana sürekli olarak önemli olmadığın söylenmektedir. Kendi önemini yitirmen dünyaya bakış açını büyük oranda değiştirir. Şimdi gelelim bilişsel çarpıtmanın bazı örneklerine. İlk olarak aşırı genelleme yapmak. Tek bir olayın sonucunu hayatının tüm alanlarına uygularsın. Örneğin akşam yemeğini yakarsın ve narsist insan sana korkunç, berbat bir aşçı olduğunu söylerse bunun doğru olduğuna inanırsın. Yani neticede tek seferlik bir hatayı genel olarak hayatının tüm sürecine yayarsın. Yine farklı bir örnekse araba sürücüsü olmaktır. Ehliyetini almışsındır, normal şekilde arabanı gayet yeterli düzeyde sürebilirsin ama yaptığın bir iki hata ile o insanın seni etiketlemesi bunun hayatını geneline yayabilirsin. Bu duruma da adından da anlaşılacağı gibi aşırı genelleme deniyor.
Yaptığın bir hatayı narsist kişi abartır ve sen de bu abartılı yalanı alır genellersin. Ve sen zaten aynı zamanda bir insansın. Hata yapmak insan olmanın gereğidir. Bunları da zaten biliyorsundur. Bunlara çok girmeyeceğim. İkinci madde olarak ise her şeyi ya hep ya hiç olarak görürsün. Çarpıtılmış bir zihnin başka bir işareti ise her şeyi siyah beyaz olarak görmektir. Yani siyah ile beyaz arasındaki gri tonlara bakmazsın. Örneğin bu durumda bir arkadaşını arayabilir ve bir mesaj bırakabilirsin. Arkadaşın sana hemen geri dönmezse o insanın yanında olmadığına inanmaya başlayabilirsin. Ya da belki geçmişte bir ya da iki kez narsist partnerinden ayrıldın ama ilişkiyi yeniden alevlendirdiniz. Partnerine her zaman geri gittiğin için bitirmenin bir anlamı olmadığına inanmaya başlayabilirsin. Bu yanlış inançlardan kurtulmak senin faydan olacaktır. Üçüncü olarak ise olumsuzluk önyargısına sahip olmak. Sen artık etrafındaki olumsuz şeyleri her zaman fark edersin. Ancak olumlu olan olayların hiçbirini takdir edemezsin ve hatta fark bile edemeyebilirsin. Olumsuzluklar için her zaman kendine karşı sert olsan da hayatındaki tüm iyi şeyler için kendin hakkında asla iyi hissetmezsin. Kendini sürekli bu şekilde koşullamaya başlamışsındır artık. Tabii bunu da narsist insanın düşüncelerini benimseyerek yaparsın. Senin yaşadığın bu durum narsistin muhtemelen tüm kötü şeylere işaret etmesi, yani dikkat çekmesiyle daha da kötüleşir. Dördüncü olarak ise kendine karşı amansız yargılara sahip olursun. Yaptığın her şey mükemmel olmalıdır. Öbür türlü kabul edilmezdir. Aslında bu söylediğim cümle sana tanıdık geliyor mu? Narsistin senden bitmeyen isteklerinin neticesinde oluşmuş olması mümkün değil mi? Tabii bunun yanında diğer insanları kusurları için asla bu kadar sert yargılamazsın da. Bunu da dikkat etmen lazım. Bu muhtemelen hayatındaki narsistin eleştirisinden kaynaklanır. Bilişsel çarpıtmanın bir diğer işareti ise sonuçları balıklama atlamandır. Bu durumda ise başka insanların ne söyleyeceğini, ne yapacağını veya ne düşüneceğini ve bunun da her zaman olumsuz olacağını bildiğini varsayarsın. Ve sana tavsiyem dikkat etmen. Çünkü bu çok tehlikeli bir düşünce tarzı olabilir. Çünkü durumunu iyileştirmek için gerekli olduğunu bildiğin şeyleri yapmana engel olabilir. Ve buna örnek verirsek bir narsistle tacizci bir ilişkiniz varsa ve yardıma ihtiyacın varsa bunu istemekten korkabilirsin. Çünkü bu durumda kimsenin sana inanmayacağını ve kimsenin sana yardım etmeye istekli olmayacağını düşünebilirsin. Bu şekilde varsayabilirsin.
Bilişsel çarpıtmanın bir diğer maddesi şudur: olması gerekene odaklanmaktır. İşlerin belirli bir şekilde olması gerektiğine ve insanların beklendiği gibi davranması gerektiğine inanırsın. Ve burada, yani bu durumda narsistik bir ilişki içinde değişmesini gerektiğini umarak narsistle iletişim kurmaya çalışabilirsin. Yani bu insana doğruyu ve yanlışı gösterebileceğine inanabilirsin. Asıl sorun da gerçeği inkar etmeye başladığında ve narsistin değişmesinin pek olası olmadığını kabul edemediğinde ortaya çıkar. Şimdi olması gerekene odaklanmaktan kastımız şu: İnsanların belirli bir şekilde davranması gerektiği olgusu neredeyse çoğu zaman bilişsel bir çarpıtmadan kaynaklanır. Örnek olarak ise o insana bir şans daha vermeliydim cümlesi güzel bir misal olur. Bu şekilde olmalı gibisinden ifadeler tipik olarak diğer insanların nasıl hareket etmesi gerektiğine atıfta bulunur. Bu düşünce tarzını daha da basite indirgersek şöyle diyebiliriz. Ona mesaj attığımda bana daha erken cevap vermeli veya ona yardım ettiğim her zaman için bana teşekkür etmeli gibi. Bu düşünce tarzındaki bu tür hatalar ile senin beklentilerinin karşılanmadığında senin hayal kırıklığına uğramana ve öfke duymana neden olur. Normal insanların davranışları için bazı beklentilere girebiliriz tabi. Bir hatasını ona anlattığımız zaman davranışını ondan değiştirmesini bekleyebiliriz. Özür dilemesini bekleyebiliriz. Ama narsist insan için genel olarak bildiğimiz kafamızdaki çoğu planlar ve beklentiler işe yaramayacaktır. Normal insanlarda öğrenmiş olduğumuz sebep-sonuç örüntüleri narsist insanın faktöründe işe yaramayacaktır. Mesele tamamen bu. Ve dipnot olarak da şunu ekleyelim. Bilişsel çarpıtmalar yaşayan herkes aynı belirtileri göstermeyebilir. Bu listedeki örneklerden bazıları senin için geçerli olabilir, bazıları da olmayabilir. Sen burada narsistin sana verdiği zararı değerlendirmeye başlamak için önce bu hatalı düşünme biçimini fark edebilmelisin. Ardından da olayları olduğu gibi görmek için gerekli adımları atabilirsin.